Evet. Gökkuşağı sınıfının kızları.
Seyhan Belediyesi 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü etkinlikleriyle fark yarattı. Özel gün nedeniyle sevgi evlerinde kalan çocukları ziyaret eden Başkan Akif Kemal Akay çocuklara armağan verdi, kız çocukları ise Başkan Akay'a şiir okudu.
Havucumuzu ne yapıyoruz şimdi? Yıkıyoruz. Yıkadık. Ve ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Kestik ve sandviçimizi yapıştırıyoruz. Hop. Bunu da yapıştırdık.
Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'nce düzenlenen etkinlikte Seyhan Belediyesi Telidere ve Yeşilyurt kreşlerinde eğitim gören kız çocuklarına yönelik mahremiyet eğitimi de verildi.
İnsanlarla böyle hiç temas kurmadan böyle merhaba papatya, ben boncuk diye tanışırız. Onunla bir temas kurmak istiyorsak eğer ne yaparız? Merhaba papatya, ben boncuk deriz değil mi? Mesela iyi dokunuş nedir biliyor musun? Biz sabah uyandık, yatağımızdayız ve annemiz geldi. Günaydın kızım, günaydın boncuk dedi, yanağımızı sevdi. Mesela biz buna iyi dokunuş diyoruz. Siz hemen 155 numarasını arıyorsunuz, karşınıza ya bir polis amca çıkıyor ya da...
Yoga atölyesi ve yüz boyama etkinliği ile çocukların eğlenceli bir gün geçirmesi sağlandı.
Tamam, ne istiyorsun?
Şimdi bıyıklara geçeceğiz.
Bıyığı siyah oluyor.
Öyle yapacağım.
Bu arada Seyhan Belediyesi Başkanlığı ile Adana Barosu Başkanlığı arasında çocuk ve kadına yönelik şiddet ve istismarla mücadelede kurumsal işbirliği çerçevesinde protokol imzalandı. Protokole Adana Barosu Kadın Hakları Merkezi Koordinatörü Avukat Müyesser Ersalan Önenli ile Seyhan Belediye Başkan Yardımcısı Avukat Rukiye Çinkılıç imza attı.